Ben sana boyama kalemini kitabı da vereceğim aşkım. Şapkanı çıkar Bilal, çıkar şapkanı.
Yazarı da çok iyi birisi.
Değişik değişik ama. Bak bunu al. Sen hangisini al? Sen bunu al. Çocuklara ilk önce. Boyama kitabı da al, hem de kitap vereceğiz. Tamam mı? Tamam. Böyle boyayacaksın bunlarla. Tamam mı canım?
Anne orada. Bak. Bir dakika.
Evet. Tamam. Allah'ım esirgesin.
Mesele olursun. Ah ne güzel.
Kitap dağıtıldı ve çocuklar çok mutlu oldular. Onlar için farklı bir aktivite oldu bu. Büyük yaş gruplarımız için okuma kitapları dağıtıldı. Küçükler için kreş yaş grupları için de boyama kitapları ve boyama kalemleri dağıtıldı. Çocukların zaten böyle farklı bir şeye ihtiyaçları vardı ve çok mutlular burada. Vahap Başkanımıza da buradan çok teşekkür ederiz ilgilendiği için.
Kitap dağıtılıyor. Ben de şöyle bir kitap aldım. Güzel ve anlamlı buldum yani. Çok yararlı.
Boyama kitabı aldım ve eve gider gitmez boyayacağım ve kitap okuyacağım. İyi buldum ve mutlu olduk.
Boyama kitabıyla boyama kalemleri. Çok güzel.